Brawl Stars oynuyorum. Aslında ben Star hediyesinden efsanevi karakter Surge'ü çıkardım. Ama size çekemedim maalesef. Neden? Çünkü saniyesi çok olmuştu, dakikası çok olmuştu. Ve dakikası çok yapamıyoruz arkadaşlar. Onun için sizlere özür diliyorum. Yorumlara yazın sizce. Spike mı yoksa Surge mü arkadaşlar? <clears throat> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, Surge ile bu savaşı kazanırsam videoyu beğenin ve abone olun. Hayır. Son anda. Güle güle. Ben gol atmaya hazırım. Az azar veriyorsun Poco sen. <laughs> Can 8 kala. 8 kala. Arkadaşlar. Güle güle. Sana güle güle Poco diyelim. Ver, ver topu. Ya. <laughs> Ne oldu? Atmazsan topu ben atarım golü. Hadi. Arkadaşlar evet, çok güzel bir giriş yaptık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen ama lütfen. Sizin için burada YouTube çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kim çıktı? Bizi yenemezsiniz. İki tane efsanevi var. O nasıl bağırış ya? Surge'üm. Uy! Mr. Pin beni öldürürse ben de seni öldürürüm. Mr. Pin. <laughs> Derin FPS mi ne atmış? Tak. Herkes öldürürüm böyle. Bana at kedi. <laughs> Kedi, kedi. <laughs> Böyle olur. <laughs> Çok güzel. <laughs> Adamların golünü çalıyorum ya. <laughs> 3896 oldu ya. 99 oldu ya. Evet arkadaşlar. 4000'e ulaşıyoruz. Aslında benim şu anda 25.000 falan olmam gerekiyor. Ama maalesef eski hesabım gittiği için daha 3000 of. Moe'nin canını gördünüz mü arkadaşlar? Çok canı var. Beni hemen bir şekilde yiyebilir. Moe topu alırsa bittik. Almadı.
Ölmez ki o ya. Ölmüş. <laughs> Nereden atacağım şimdi topu ben? Atamadım ki, bir vuruşta öldürdüler beni arkadaşlar ya. Bıktım ya. Bıktım. Bıktım. Gel. Gel. Ah, ya. Janet in sen. İn aşağıya. Ah, hayır, hayır. Hayır. Gıcık oldum ya. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Bana güç puanı ver. Allah'ım güç puanı ver bana ya Rabbi. Artık dua ediyorum ya. Dua ediyorum ya. Gel gel. Canım saklanma Moye. Saklanmadı ha gol ata. İyi oluyor da o attı ya. Hiçbir kişi öldürmemiş olabilirim yani Surge'de. Bir de çift hesaplaşma deneyeceğim arkadaşlar ya. Çift hesaplaşmada bakalım Surge nasıl? Surge çok iyi bir savaşçı bence. Siz ne diyorsunuz? Sizce Surge mü Spike mı? Bence Surge kazanır. Ama siz yine de yazın. Muhtemelen siz bence. Ah. Hayır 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 hayır. Oy, oy, oy. Hayır hayır. İkimiz birden nasıl ölebiliriz ya? Tekrar oynayacağım. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Çift hesaplaşmaya gıcık oldum resmen. Çift hesaplaşmaya. En sevdiğim ikinci oyundur çift hesaplaşma. En sevdiğim ikinci oyuna yer alır. Aslında Brawl Stars'da en sevdiğim bölüm. Of, yere basmayacaktım ultiyi ya. At. Heh. Heh, gene. Yine gene. <laughs> Gene öldü, öldü, öldü. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, iki vuruşta nasıl öldürüyorsun ya?
Tebrikler gönderelim arkadaşlar ya. Hadi yine iyi dayandı ha. Tebrikleri gönderdik. Artık kazanana kadar oynarım. Gıcık oldum arkadaşlar. Gıcık olursam ben kazanana kadar oynarım yani. Kime? Kolay. Kolay yeneriz yani de. Biraz sıkıntı oluyor ya. Takım arkadaşımız sıkıntı oluyor yani hemen ölerse. Ölerse. Mesela Shelly'nin canı benden daha fazla ama yine de ölür. Ölürler. <laughs> Her yanımızı adamlar sarıyor ama kardeşim. Biz neden ortadayız? Bu kadar basit değil. Biliyoruz, bıktım ya. Şimdi oturup 10 yapacağım ya. 10 diyeceğim ya. Neyse. Sen kazandın çift hesaplaşma. Tek hesaplaşma oynuyorum. <laughs> Bakalım tek hesaplaşmada ne olacak? Arkadaş olmadan iyi kazanırım ben. <laughs> Bakalım. Bam. Zor kazanırım. Soğudum. Tek hesaplaşmadan soğudum. Arkadaşlar. Öldür. Aha. Birinci. Bir savaşta öldüremeden öleceğiz galiba. Penny'e hem de. Ben yandan kaçayım bunlar tartışır. Şunu da alalım ondan sonra. Ya adam alacak ya işte adam alacak. Tamam. Tek hesaplaşma kazandı bu sefer de. 3901. Bunu da alacağım arkadaşlar. Bıktım, altından bıktım. Altından bıktım yani. Altından bıktım baksana ya. Bakalım Surge'ün kostümleri çok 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 Surge'ün kostümleri arkadaşlar. Şunu alabiliyoruz değil mi? Saf gümüş Surge. Arkadaşlar beğenileri atın. Atın yoksa alamayacağım bunu. Almayacağım.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, mücevherlerim 1000 olursa da sizler için birinin bu kostümünü mü alayım? 29 şu anda. Arkadaşlar, saf gümüş Berry'yi mi alayım? Size soruyorum. Yoksa Surge'ün saf gümüş Surge'ü mü alayım? Siz sorarsın, söylersiniz yorumlara. Arkadaşlar. <clears throat> Dur bakalım. Bakalım. Saf gümüş Frank'i alırım. Bence arkadaşlar şöyle yapalım. 30 elmas biriktirelim. Şu sizler için açacağım. Yaz tatil şeyi nerede? Hı. Şemsiye Frank'i alacağım arkadaşlar size. Bakalım Colt kostümü var mı? Colt kostümü var da bende. Saf gümüş Colt'u alabiliyoruz. Başka bir şey alamıyoruz yani, paralı kostümler var tek. Edgar'da saf gümüş var zaten bende. Altını alabiliyor muyum? Hayır be. Daha bir sürü gerekiyor değil mi? Altını alsaydık iyiydi. Saf gümüşü alabiliyoruz bunun da arkadaşlar. Hangi gümüşünü alayım arkadaşlar? Bana söyleyin. Şurada Doug da var. Doug'ın zaten bu kostümünü de alabiliyoruz. Hangisini alayım arkadaşlar? Hangisi? Sizce? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki arkadaşlar, şu Surge'ün saf gümüş Surge'ü alalım diyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ya da yoruma Mortis'e mi yoksa Shade'i mi açayım yazın. Aslında sizden çok şey istedim ama.
Yorumlara aklınıza yatanı yazın. Shade mi? Mortis mi? Surge'ün kostümü mü? Ya da Frank'in kostümü mü? Yaz tatilinde. Saf gümüş Frank mi?
Why the long face?
Berry'nin kostümü mü? Saf gümüş Berry de var burada arkadaşlar. Saf gümüş Berry. Juju'nun kostümü bende zaten var, sizlerle. Şanssız Juju'yu açmıştık. Bir de bize karakter gelmişti herhalde. Bakın arkadaşlar, bunu açabiliyoruz. Şunu açabiliyoruz. Bo da var. Yani istediğiniz saf gümüş bir tane karakterin kostümünü söyleyin. Ama bende olanları sadece. Bende olanları.
Time to take care of the weeds.
Bakın. Bunu söyle. Rosa. Jackie'yi söyleyebilirsiniz. Dur dur. Bunu söyleyebilirsiniz. Dur bir dakika. <clears throat> Evet, çık. Kar'ı söyleyebilirsiniz. Evet. Eski hesabımda şu kostüm vardı arkadaşlar. 19 elmasla tamamla diyor bana. Aslında 9 elmas gerek. Bana 8 elmas gerekiyor. Evet arkadaşlar. Jessie. Burada herhalde bütün saf gümüşler var. Aynı para. Siz bana söyleyin. Tamam arkadaşlar. Lütfen ama lütfen söyleyin. Bekliyorum sizden. Evet. Son turumuzu da oynuyoruz. Son turumuz. Çünkü dakikamız çok olabilir. Bu arada sizler için bir şey söyleyeceğim. Biz Brawl Stars tişörtü aldım. Eğer beğeni ve abone gelirse Brawl Stars tişörtüyle sizler için kendi yüzümü gösterip kendi sesimle şarkımı söyleyeceğim arkadaşlar. Ya bana saldırma. Ya bir beni sal, sal beni bir sal. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.